Efendim bu arada Ankara'da da Türkiye ve Suriye arasındaki o üst düzey temaslar her geçen gün artıyor. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Suriye Dışişleri Bakanı Esad Hasan Şeybani, Savunma Bakanı Mürhef Ebu Kasra ve İstihbarat Başkanı Hüseyin Salameh'le bir araya geldi. Buluşma sonrası Hakan Fidan ve mevkidaşı Şeybani ortak bir basın toplantısı düzenledi. Fidan, Suriye'deki süreci olumsuz etkileyen güçlere dikkat çekti. Oyun bozanlar var ve bunların başında İsrail'in politikaları geliyor dedi. Ayrıca YPG'nin sisteme entegre olmadığını ve olumlu havayı bozduğunu da vurguladı. Şeybani ise İsrail Suriye'nin egemenliğine göz koydu, vatandaşların güvenliğini tehlikeye sokuyor dedi.
Bu süreçten rahatsız olan bölgedeki belli aktörlerin Suriye'deki bu olumlu gelişmeyi olumsuza çevirmek, durdurmak için belli eylemleri hayata geçirdiğini görüyoruz. Lazkiye'de başlayan olaylar, daha sonra Süveyda'daki hareketlilik, YPG'nin bir türlü sisteme entegre olmamadaki oyun bozanlık rolü gösteriyor ki Suriye'de açılan bu olumlu sayfanın insanların umduğu gibi, istediği gibi gitmesi bir hayli zor olacak gözüküyor. Burada bir meydan okuma var, bir zorluk var. Ama bizlere düşen de bu meydan okumayı, bu zorluğu çok iyi tanımlayıp, doğasını iyi analiz edip, ona göre tedbirler alıp işbirlikleri ortaya koyarak barışçıl, mümkün olduğunca barışçıl bir şekilde bu sorunları çözmeye çalışmak.
İsrail'in tekrar eden tehditleri, bildiğiniz gibi Suriye'nin egemenliğine gerçekten göz koymuştur ve aynı zamanda bizim vatandaşlarımızın güvenliğini tehlikeye sokmaktadır.
Bölgenin aziz Kürtlerini, Kürt kardeşlerimizi, Suriye'deki Kürt kardeşlerimizi İsrail'in maşası yapmak mı ilgilendiriyor sizi?